İsim soy isim.
Ha, Güldane Çağlayan. bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Ben Yeni Mahalle'de oturuyorum. on, on bir senedir böyle engelliyim. Rahatsızlığım kemik erimesinden kalçamdan beş kere ameliyat oldum. Ee, sol ayağım beni taşımıyor. Dört parmak kısa. Üstüne hiç basıp kullanamıyorum. Mecbur kaldım buna.
Sizi
Merdivenden inemiyorum. Arabamdan inip merdivenden inemiyorum. Asansör bozuk, asansörle çıkamıyorum. Ya ben hakkım yok mu bu belediyede etkinliğe gelmeye? Ne yapacağım? Bir şey yapamadan gideceğim. Her yerden mahrum. E neden bizleri düşünmezler? Belediye başkanı neden düşünmez bizleri? Düşünmesi lazım. Sağlıklı kim olsa düşünür. O kendini kurtarır. Ama bizler için düzenlik yapması lazım. Madem başımızda, bizleri düşünmesi lazım. Neden düşünmüyor? Kaldırımlardan çıkamıyorum, araba koyuyorlar. Kimse dinlemiyor. Bu neden böyle kaldırıma çıkma yöntemi yapılmış demeden arabayı koyuyor. Ben çıkamıyorum bir yere. Mesela parka çıkacağım, çıkamıyorum. Ee, kaldırımdan bir yere geçeceğim, gidemiyorum. Bunları neden tembihleyip düzenleyip de bizleri neden düşünmezler? Akülü araba istedim Haluk'tan. Sağlık raporumu getirdim. Beni dört sene bekletti ve akülü arabamı vermedi. Herkese verdi. Bana vermedi. Haluk vermedi.
belediye başkanı.
Başkan ha. Süremem sen dedi. Dediler bana. Benim aylığım yıllık yok.
Teyze, bizi ben demiyorum. Sen git Sağlık Bakanlığı'na şey kurula rapor alabilirsen hastane.
Neden gideyim? Ben sana sağlık raporumu getirdim.
Ama teyze hastanede rapor almadıktan sonra veremiyoruz ki ya.
Sağlık raporumu getirdim. Beni dört sene bekletti ve akül arabamı vermedi. Oğlum getirdim ya. Sağlık raporumu.
Ama bak yarın bir gün bir şey olduğu zaman bizden bu kadar.
Hiçbir şey olmaz.
Sen niye çekiliyorsun?
yetmiş iki yaşındayım.
altmış beş yaş üstü verilmiyor bunlar. Kanun. Kanun. Sen niye çekiliyorsun? Kanun. Sen niye çekiliyorsun? Kanun. Sen niye çekiliyorsun?